Dünya Kadınlar Günü Birleşmiş Milletler tarafından her yıl sekiz Mart'ta kutlanan uluslararası bir gün. Bu anlamlı gün her yıl çeşitli etkinliklerle kutlanırken Türkiye'de durum o kadar parlak değil. Geçtiğimiz Şubat ayında on bir kadın öldürülürken kırk kadına şiddet uygulandı. En az iki kız ve oğlan çocuğu istismar edildi. En az bir kadın taciz edildi. En az dokuz kadının ve iki çocuğun ölümü basına şüpheli olarak yansıdı. Şubat'ta basına yansıyan bir tecavüz vakası oldu. Depremden en çok etkilenenler ise yine kadınlar oldu. Halkın dayanışması sonucunda depremzedelerin bazı eksiklikleri giderilse de sürece dair belirsizlikler çok. Hijyen malzemelerinin yoksunluğundan ve temel ihtiyaçlara ulaşıma kadar kadınlar depremin sorunlarını daha yıkıcı hissediyor. Türk Tabipler Birliği'nin deprem ve kadın sağlığı açıklamasında çadır alanlarında kadınların güven problemi yaşadığı vurgulanarak kadınlar kalabalık ve dar alanlarda istismara daha açık hale geldiği belirtildi.